Kalamar lambası ya da dip lambası. Gördüğümüz lamba su geçirmez özelliğine sahiptir. Özel epoksi malzeme kullanılmıştır burada. Burada kullanılan led power led'tir. Uzunluğu 13 santim, genişliği 5 santim ebatındadır. Burada özel bir soğutucu kullanılarak ledin sürekli soğuk kalmasını sağlamaya çalışılmıştır. Burada kullanılan kablo 2x0.75 kablodur ve özel su altında kullanılan kablodur. 9 metre uzunluğunda kablo vardır. Çakmak soketi ile çalışır. Çakmak soketini biz tabi burada çakmak soketi olmadığı için direkt bu şekilde bağlamış olduk. Enerji verdiğimiz zaman burada biliyorsunuz genelde 12 voltla çalışır ve yeşil renkte olur kalamar lambaları. Su geçirmez özelliğine sahip olduğu gibi de uzun ömürlüdür. Power LED'li olmasının büyük avantajı var burada. Işığı daha iyi suyun içerisinde gösterir ve daha uzun ömürlüdür.